Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Like şelalesini görmek istiyorsunuz. Bu dediklerimi yapmalısınız arkadaşlar. Arkadaşlar önce o gel kardeş gel. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like atın, abone olun. Bana olan desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şuradan gidelim. Havalı laflar benden sorulur kardeş. Arkadaşlar şimdi onu lan çürük et varmış. Koltuğu oyunlar varmış. Şimdi biz burada oh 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 zombi bulduk. Aç kalmayacağız. Öldük lan kardeş. Neyse. Şimdi zombi arayalım. Biz zombi avcısıyız. Evet şurada işte öldüğüm yer. Oh kardeşim. Şimdi beni sal abi. Beni sal abi. Beni sal abi. Ben size ne yaptım abi? Abi, abi, abi. Abi beni bağışla abi. Abi bir daha dövmeyeceğim sizi. Abi, abi bağışlasana abi. Abi bağışla abi. Abi bağışlasan ne olur. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi biz dediğim gibi arkadaşlar düşmanlarımız işte çoğaldı arkadaşlar. Beni bayıltıp bayıltıp buraya getirtiyorlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz onları derisini yüzeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben onların derisini yüzmezsem benim adım da Emir değil lan. Gel lan gel. Gel lan. Gel lan ne istiyorsun? Geber lan geber. Biraz insafımız olsun lan. Sadece bir geçen insan. Evet arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.